Oh mis. Kız Allah size de 5 dönüm bahçe versin. Böyle güzel güzel çiçekler ekilsin Feraycığım. Tamam.
Amin inşallah.
İnşallah. Çiçekler kökünle benden. Hediyem olsun.
İnşallah Bedriye ablacığım.
İnşallah. Tamam. Arkadaşlar bu şeboylar nefis. Nefis. Tam mevsimi çok güzel kokuyorlar. Yalnız bunlar da insanlar gibi erkekli dişili. Bu katmerli şeboyların tohumu yok. Bunların nesli devam etmiyor. Şöyle burada şey var. Yalın kat olanlar erkek. Onlardan tohum alıp tekrar ekeceğiz. Ve 2 senelik bitki bunlar. Bu sene ekiyorsun, gelen seneye açıyor. Güzelliğe bakar mısınız? Mis. Arkadaşlar burada bir dişi bir erkek var çiçeklerde. Bu erkek yalın kat olan, bu dişi. İkisini şöyle bağladım, bunların tohum yapabilsin. Gelen seneye ikisinden de çıkacak. Tek bu ayrı kök olmuş olsaydı mesafeli, gelen seneye tek erkek çıkmış olacaktı. Bunun gibi böyle. Dişisi hiç olmayacaktı. O yüzden böyle bağlarsak birbirinden tozlanmış oluyorlar. Ve bunlar da her sene renk değiştirmiş oluyorlar. Birbirlerinden tozlaşıyorlar. Beyaz mesela burada geçen sene hiç yoktu. Beyaz oldu. Beyazım çok uzaklardaydı. Demek ki oradan bir yerden tozlaşmış. Ve ilk beyaz da hiç ekmedim zaten. Burada da bak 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 güzeller bir bakın. Şimdi bunları böyle bağlayacağım ben. Çok farklı bir renk çıkacak ve dişili erkekli olacak. İşte bu çok değişik bir renk oldu. Çiçekler de ilgi istiyor, sevgi istiyor. O da bizde de var ya. Seviyoruz, ilgileniyoruz. Benim bahçemde her hafta farklı çiçek açıyor. Bir daha geldiğinde ne göreceğim bakalım arkadaş. Tavuk arkadaşlar.
Ah ah, yeni annemiz civcivlerde büyümeye başladı. Anne yatmış yumurta holluğuna. Her gün ikişer tane ikişer tane çıktı. Civcivler de farklı farklı boyutlarda oldu. Ah anneymiş, doyuruyor, besliyor. Ah kıyamam. Yanına da yaklaştırmıyor hiç. Maşallah.